Merhaba sevgili sınıflar, ben Ziya Kart. Bugün asit bazlarla ilgili konu anlatımı arkasından yirmi soru çözeceğiz beraber. Asit bazlar konusunu hazırladığım P D F üzerinde gösterip anlatmaya çalışacağım hızlı bir şekilde. Daha önce bu konuları gördünüz. Gördüğünüz bu konuları sıra sıra anlatmaya çalışacağız. Asit bazlara giriş yapalım hemen. Evet. Şu anda asit bazlarla ilgili karşılıklı yazdım bunları. En azından farkı daha rahat görelim diye. Asitlerin genel özellikleri kızartır, bazların genel özellikleri morartır. Turnusol kağıdı için yazdığımız genelde. Tanımlara geldiğim zaman ikisi de bir bileşiktir. Ee, şu hataya düşmeyelim, baştan hemen söyleyeyim. Bütün maddeleri asit veya baz özelinde ayırmamız gerekmiyor. Her bileşik asit veya baz sınıfına ayrılmaz. Sadece bazı bileşikler asit, bazı bileşikler bazdır. Suda çözündüğünde H artı iyonu veriyorsa bu maddeye asit diyoruz. Suda çözündüğünde hidroksit iyonu veriyorsa bu maddeye baz diyoruz. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren asit, kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviren bazdır. Tatları ekşi olan asit, tatları acı olan bazdır. Buradaki tatları ekşi olandan kastımız şudur. Özellikle vurgulayalım. Asitlerin tadına bakılmaz, kokusuna bakılmaz, elle tutulmaz. Çünkü tahriş edici özelliği vardır. Burada zayıf asitlerin tatları ekşidir. Yani günlük hayatta yediğimiz yiyecekler içerisinde bulunan asitler genellikle bunlar. Metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazını açığa çıkarır. Asitler metallerle tepkimeye giriyor ve hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Ametal, metallerle etki etmeyen ise bazlardır. Bazlar metallere etki etmez. Bunu genelleme ifade anlamında söylüyoruz. Asitler metallere tepki eder, hidrojen gazı açığa çıkarır. Ama bazen metallere etki etmez ve hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Ancak diyoruz bazı kuvvetli bazlar kuvvetli bazlar bazı metallere etki edebilir. Bunu antiparantez olarak söyleyelim. Yani bütün metaller demiyoruz. Bazı metallere kuvvetli olan bazılar etki edebilir ama sorularda biz genellikle asitlerin metallere daha çok tepki ettiğini, hidrojen gazı açığa çıkardığını, metallerin çıkarmadığını, metallerin ise bazılarına karşı etkileşmediğini söyleyerek soruları hazırlıyoruz. Sulu çözeltiler elektrik akımını iletir asitlerin. Bazılarının da sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. İkisi de sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Elektrik akımını iletebilmenin kuralı iyonların ayrılabilmesidir. Her ikisi de iyonların ayrıldığı için sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Altıncı madde, tahriş edici özelliğe sahiptir asitler. Bazıları da tahriş edici özelliğe sahiptir. Yani burada tahriş edicilikten kastımız kuvvetli olan asit ve bazlardır. Kuvvetli olan asit ve bazlarla elle tutulmaz. Asitler mermeri aşındırır, kumaşı deler, deriyi yakar.
Geçmişte yaşadığımız anılardan da hatırlıyorum ben. Asitler deyince bu konu aklıma gelir. Yani yüzümün yandığı zamanlar vardı çocukluğumuzda. Kuvvetli bazlar tahriş edicidir. Ancak bazı bazlar sabun gibi ele kayganlık hissi verebilir. Bazlar, asitler bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Asitlerle tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Asitler bazlarla tepkimeye girip tuz ve su oluşturabiliyor. İşlemin tersi aynı şekilde zaten. Bazılar da asitlerle tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Burada tuzun yanında bir de su oluşuyorsa, tuzun yanında bir de su oluşuyorsa o zaman biz nötrleşme tepkimesi. Asit baz tepkimesi deriz ayrı bir şey ama yanında ekstra bir de su da oluşuyorsa tuzun yanında bu sefer nötrleşme tepkimesi deriz. P H metrede asitlerin P H yediden küçüktür. yediden küçüldükçe yani bire doğru yaklaştıkça asitlik artar. P H değerleri yediden büyük olanlar bazlardır. on dörde doğru yaklaştıkça bazın kuvveti artar. Ametallerin oksijenli bileşikleri asit özellik gösterir. Metallerin oksijenli bileşikleri ise bazik özellik gösterir. Metal ve mermeri asitler aşındırıyor. Cam ve porselen ise bazlar aşındırıyor. Kuvvetli asitlere hemen örnek veriyoruz. Burada bir tepkime denklem var. Bu denklemde şu ok işaretini hatırlıyorsunuz değil mi? Şu ok işaretini hatırlıyoruz. Bu ok işaretinde, bu ok işaretinde sol taraf girenler, sağ taraf ise ürünler kısmıydı. Bu girenler kısmında hidrojen klor, hidroklorik asit var. Sulu çözeltisinde H artı iyonu verdiği için, sulu çözeltilerinde H artı iyonu verdiği için biz ne diyoruz? Buraya asit. Nitrik asit H N O üç tepkimenin solu. Tepkimenin sonucunda sulu çözeltide H artı iyonu verdiği için asit diyoruz. H G S O dört sülfürik asit deriz tepkimenin giren kısmında. Bu olay nerede? Suda. Sulu çözeltilerinde eğer H artı iyonu veriyorsa ne diyoruz? Asit. Tanımı da ona göre yapmışlar. Kuvvetli bazlara girip baktığımız zaman sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit, amonyak gibi birçok örnekler var. Birinci örneğe baktığınız zaman sodyum hidroksit sulu çözeltisinde ne vermiş? Daire içine alıyorum. Hidroksit iyonu vermiş. O zaman buna ne diyoruz? Baz diyoruz. Sodyum hidroksit sulu çözeltilerinde ne vermiş? Hidroksit iyonu vermiş. Baz. Magnezyum hidroksit sulu çözeltisinde ne vermiş? Hidroksit iyonu vermiş. Baz.
Kalsiyum hidroksit tepkimenin girenler kısmı bu taraf, ürünler kısmında hidroksit iyonu verdiği için baz diyoruz. Amonyak, öğrencilerimiz genelde karıştırdığı yer amonyak içerisinde hidrojen var, nasıl oluyor da hidroksit iyonu veriyor gibisinden karıştırdığımız bir bölüm. Buraya dikkat edelim. Amonyak N H üç sulu çözeltisinde hidroksit iyonu verdiği için asit olarak isimlendiriyoruz. Yani tanımı tekrar geri dönüyoruz. Eğer sulu çözeltisinde H artı iyonu veriyorsa biz asit diyoruz. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu veriyorsa baz diyoruz. Amonyak da bu gruba girer. Amonyak bir bazdır. Şimdi e, günlük hayatta birçok asit çeşitleri var ama biz genellikle karşılaştığımız en temel kuvvetli asitlerden bazılarını ve günlük sorularda veya hayatta karşılaştığımız asitlerin formülünü, isimlerini bilmemiz gerekiyor. Mesela hidrojen klorür. Birincisi hidrojen klorür. Şurası. İsmi hidroklorik asit. Tuz ruhu olarak adlandırılıyor. Temizlik ürünlerinde kullanılıyor. H N O üç nitrik asit. Nitrik asit sistematik adı. Günlük hayatta da kezzap olarak isimlendiriyoruz. Dinamit yapımında ve gübre üretiminde kullanılıyor. H iki S O dört geldiğimiz zaman sülfürik asit, sülfattan hatırlayın. Bu bir sülfat grubuyla hatırlarsınız. Sülfat grubunu hatırlarsanız sülfürik asit olduğunda öğrenmiş oluruz, hatırlarız. Günlük hayatta sanayide zaç yağı olarak isimlendiriliyor. Gübre, boya sanayinde, patlayıcı yapımında ve aküde asit olarak kullanılıyor. Akü dediğimiz okul, şey, arabalarda kullandığımız akülerin içerisinde sülfürik asit var. H üç P O dört fosforik asittir. Fosfor asit denir. Gübre üretiminde, ilaç ve gıda sanayinde kullanılıyor. C H üç C O H grubu. Burada C O H grubu bizi yanıltan bir bileşik türü. Bu karboksil grubu bir grup halinde bulunuyor. Bu grubun içerisinde sulu çözeltisine girdiği zaman H artı iyonu verdiği için asit diyoruz. O yüzden C H üç C O H grubuna, karboksil grubuna baz demeyiz. Nedir ismi? Sistematik bilimsel adı asetik asit. Günlük hayatta da asit asit nerede bulunuyor? Sirkede bol bol kullanıyoruz zaten, bulunur. Geldik bazılara. En çok karşılaştığımız bazı örneklerini hemen verelim. Sodyum hidroksit. Bunun isimlendirmesi biraz daha kolay. Şöyle ben bölüyorum şuradan. Tamam mı? Element ve iyon grubu var. Elementin adı sodyum. İyon grubunun adı hidroksit. İkisini birleştirdiğim zaman ismi sodyum hidroksit. Mesela bak buraya da yapalım. Potasyum, potasyum hidroksit. Gördük mü? Potasyum hidroksit. Kalsiyum hidroksit. Burası farklı. Amonyak olarak isimleniyor.
Şimdi sistematik adlarını baştan alıyorum. Sodyum hidroksit, sudkostik de denir. E, tıpta kostik zehirlenmesi olarak da isimlendirilir. Genellikle çocuklar renkli olan deterjanları vesaire içiyor. Ondan dolayı da zehirleniyorlar. Ona kostik zehirlenmesi ismini veriyorlar. Sodyum varsa içinde sudkostik, potasyum varsa potas kostik deriz. Sodyum kostik, sudkostik, sabun, kağıt, boya, deterjan, yapay ipek üretiminde kullanılıyor. Potasyum hidroksit de yine sabun, pil, gübre yapımında kullanılıyor. Sönmüş kireç, kireç ve çimento yapımında kullanılıyor. Amonyak gübre üretiminde, temizlik maddeleri, çamaşır suyu yapımında kullanılıyor. Bu isimleri öğrenebilmenin kolay yolu bunları bir deftere not alarak yazıp tekrarlarsanız işiniz daha kolay olur. Önce formülü yazın, sonra formülün ismi yazın, sonra üçünü birden yazın. O zaman daha rahat ezberlersiniz. Diğer sayfaya geçelim. Ayraç, belirteç. Bununla çok karşılaşacağız. Yani bazı sorularda bunu belki bakanlık da verecektir sorularda. Ama vermeme durumuna karşılık da biz bunları öğrenebiliriz. TUMEFA diyorum ben. TUMEFA baş harflerim. TUMEFA. Daha önce fen dersi kitaplarımızda da bu vardı. TUMEFA ile ilgili. Şimdi asitler turnusol kağıdına etkisi nedir? Kırmızıya dönüştürüyor. Bazılarını neye dönüştürüyor? Mora dönüştürüyor. Maviye dönüştürüyor. Metil oranj çözeltisi asitlerde kırmızı, bazılarda sarı oluyor. Fenolftalein çözeltisi asitlerde renksiz, bazılarda pembe, kırmızımsı bir renk alabiliyor. Kırmızı mor lahana suyunda asitler kırmızı renk alırken bazılar mavi yeşil arası bir renk alıyor. Burada ayraçlardan dikkat etmemiz gereken bir nokta da şu. Yani sadece bu ayraçlar yok. Birçok madde var ayraç olarak kullandığımız. Bunlar genel anlamda karşılaştığımız örneklerdir. Şimdi burada asitler turnusol kağıdına etki eder. Bu ikisi içinde ortaktır. Etki etmek başkadır. İkisi de rengini değiştirir. Ama biri kırmızıya çeviriyor, biri mora çeviriyor. Buna dikkat edelim. Turnusol kağıdına etki etmek ortak ama rengini kırmızı etmek veya mavi mor etmek farklı bir özellik katar. Günlük yaşamda sıkça kullandığımız asitler hızlıca okumak istiyorum. Sirkede, limonda, elmada, çilekte, üzümde, sütte, yoğurtta, turşu, ketçap, meyve suyunda, reçel, marmelat, gazoz, kolalı içecekler, karınca yağında, salgısında bunlar bulunabiliyor. Asetik asit az önce söylemiştik, sirkede bulunuyor. Sitrik asit limonda bulunuyor. Limon tuzu aldıysanız poşetin üzerinde de sitrik asit yazar. Eğer dikkatli bakmışsanız. Malik asit elmada, forik asit çilekte, tartarik asit üzümde, laktik asit yorgunluk asitidir, süt, yoğurt, turşuda benzoik, benzoik asit var, koruyucu maddedir. Reçel marmelatta sorbik asit koruyucu maddedir. Gazozda karbonik asit, kolalı içeceklerde fosforik asit, karınca yağında ise formik asit var. P H kavramına geldiğim zaman bir maddenin asitik bazlık derecesini belirler. Asitik bazlık derecesini Burada pH miktarına göre ayarlayabiliyoruz. sıfır ile on dört arasında bir değer alıyor. sıfır ile on dört arasındaki değer de eğer sıfır ile yedi arasında ise asit, yedi ise nötr diyoruz. Bu nötr olan yer tuzlu su da olabilir, saf su da olabilir. Tuz ve su diyebilirsiniz, saf su. yedi on dört arasında ise baz özelliktir. yediden aşağıya doğru indikçe asitlik artar. yediden yukarıya doğru gittikçe de bazlık artar. Dolayısıyla şu bölüm en kuvvetli baz, şu bir, iki, üç de en kuvvetli asit olarak adlandırılır. Nötr olanlar ise yedi. Yani tuz, tuzlu su, saf su nötrdür. Hemen bir bazı maddelerin pH değerleriyle ilgili tablo var. Bunun birçok size var. Sağ olsun fen bilimleri öğretmeni arkadaşlarımız birçok size yardımcı oluyorlar. Faydalanıyoruz. Yaptıklarına, katkıları için teşekkür ediyoruz herkese. Bu süreçte desteklerini esirgemiyorlar. Hidroklorik asit. Yani bunları ezberlemek zorunda değiliz çocuklar. Şöyle yapalım genelleme. E, saf su yedi, tuz da yedi. yediden aşağı olan asitleri söyleyelim hemen. Hidroklorik, sülfürik asit, mide asidi. Burası önemli. Birazdan değineceğiz. Mide asidi. Nitrik asit, gazlı içecek, kola, limon, sirke, portakal suyu, domates suyu, yağ, asit yağmuru, kahve, çay, idrar, süt. Bunlar asitik özellik taşıyor. Tükürük, kan, gözyaşı, safra sıvısı, deniz suyu, el sabunu, amonyak, kalsiyum hidroksit, çamaşır suyu, sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit. Şu üç dört gruba bakarsanız on dörde yakın olduğu için biraz daha kuvvetli özellik taşıyor. Bazı örneklere, bazı örneklerini şurada da verebiliriz. Çikolata, mayonez, Arap sabunu, cam silme sıvısı, hamur kabartma tozu, mide ilacı. Mide ilacı çocuklar bazik bir özellik taşımaktadır. Reflü hastası olan kişiler bilir. Genellikle erkeklerde karşılaştığımız çoğunlukla diyelim. Burada mide yanması gerçekleşiyor. Bu yanmayı sağlayan mide asididir. Hidroklorik asit, mide asidi de diyebiliriz aslında. Mide asidi mideyi yakıyor. Yukarıya doğru bir kaçış oluyor. Bu yanma insanları rahatsız ediyor. Onun yerine de ne veriyor? Mide ilacı veriyor. Onu nötrleştiriyor. Mide ilacı baz, mide asidi asit. Diğer asitlere gelelim hemen. Birkaç tane daha örnek var. Yoğurt, aspirin de asit. Şimdi burada e, bazı görseller var. Bu görselleri e, bilmemiz gerekiyor bulunduğumuz ortamlarda. Aşındırıcı madde, asit bazlarla ilgili zehirli madde ibaresi var. Şimdi de gelelim asit yağmurlarına. Adı üzerine yağmur içerisinde asitin olması gibi bir durum diyebiliriz. Burada fabrika bacalarından, otomobil egzoz gazlarından Zehirli gazlar çıkıyor. Veya işte biz fuel oil, petrol, kömür, doğalgaz vesaire bunları yakıyoruz. Toplu taşıma kullanıyoruz. Araba kullanıyoruz. Fabrikalarımız, evde ısınmak amaçlı sobaları yakıyoruz. Burada dışarıya gönderdiğimiz bazı gazlar var. Bu gazların isimleri şurada hemen var. Göstereyim. Burada dikkatli olmamız gereken bir tanesi S O iki, kükürt dioksit, bir tanesi azot dioksit, bir tanesi karbondioksit. Azot dioksit, karbondioksit, kükürt dioksit. Bu üçü asit yağmurlarına sebep olan gazlardır. Bunları gökyüzüne salıyoruz. Gökyüzünde suya tepkimeye girdikten sonra oluşan asitlere bakarsanız kuvvetli asitler bunlar. E, suyun içerisinde seyrekleşiyorlar. Bu da not olarak bir şey almışım. Hemen size göstermek istiyorum. Dikkat ediyorum. S O değil, N O değil, C O değil. Yani kükürt monoksit değil, azot monoksit değil, karbon monoksit değil. Bunlar di olacak. Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit olacak. İkili olan bu gazlar asit yağmurlarına neden oluyor. Asit yağmurlarını bir görsel üzerinde anlatmak istiyorum. Hemen resme bir bakalım. Bunu birçok yerde görüyorsunuzdur zaten. Birçok yerde görüyorsunuzdur. Şimdi e, fabrika bacalarından, arabaların egzoz dumanlarından veya biz evde kullandığımız bazı yakıtlardan dolayı gökyüzüne saldığımız bazı gazlar var. Bu gazların isimlerini biliyorsunuz. Asit yağmurlarına sebep olan kim var? S O iki, N O iki, C O iki. Azot dioksit, karbondioksit ve kükürt dioksit gazlarıydı. Bu gazlar gökyüzüne salındığında suyla tepkimeye giriyor. Bu suyla tepkimeye girmesini sağlayan olay ne? Şimşek ve yıldırım. Şimşek ve yıldırım etkisiyle tepkimeye giriyorlar ve ne oluşuyor? H iki S O dört oluşuyor. Ne oluşuyor? H ne oluşuyor? Ne oluşuyor? H iki C O üç oluşuyor. Bunu hatırlıyor musunuz? Sülfürik asit bu. Şu sülfürik asit. Bu da nitrik asit. Kezzaptı bu. Bunlar kuvvetli asit. Bu da karbonik asit. Bu biraz daha zayıf onlara göre ama bunlar daha kuvvetli. Ve yağmur şeklinde aşağı doğru iniyorlar. Biz bu olaya asit yağmurları deriz. Asit yağmurları insanları üzerine düşen tüm canlı cansız varlıkları etki eder. Kuvvetli asitler biz niye hemen yanmıyoruz diye sorabilirsiniz. Bunlar suyun içerisinde seyrekleşiyorlar. Yağmur suyunun fazlalığından dolayı. Ancak şöyle bir durum var. Atasözlerimizle ilgili hatırlarsanız ne ekerseniz onu biçersiniz. Gökyüzüne ne gönderirseniz karşılığını alırsınız. Burada bizim kullandığımız bu yenilenemez enerji kaynaklarının miktarını ne kadar çok arttırırsak gökyüzüne gönderdiğimiz bu gazların miktarı artacak. Miktar artınca da yoğunluğu artacak. Yoğunluk artınca da buradaki asitin kuvvetlilik derecesi Daha da derişik, daha da yoğun bir şekilde asit yağmuru olarak gelecektir. Yani sadece kendimizi düşünmeyelim. Toprağa düşüyor, toprağın verimsizleşmesine neden oluyor. Orada mikroorganizmalar var, onların yaşamına son veriyor. Bazı küçük canlılar var, ağaçların diblerinde, köklerinde yaşayan veya toprakta yaşayan küçük canlılar var, onları yakıyor, onları kurutuyor, bitkiye zarar veriyor, tarihi eserlere zarar veriyor. Arabaların üzerinde mesela metal arabalar biliyorsunuz, onların aşınmasına neden oluyor. Asit yağmurları bizim için zararlı bir etkiye sahip. O yüzden de bunu azaltmanın yolları şu bölümü kesmektir. Yani kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit miktarını azaltmaktır. Gökyüzüne gönderilen miktarı azaltmaya çalışmamız gerekir. Şimdi de asit bazlar konusunu bitirdik. Hemen bununla ilgili soru çözümü.